Değerli arkadaşlarım, belediye başkanımız Ekrem İmamoğlu bugün buradadır. Sizin bilmediğiniz ama bizi yakından tanıyanların, dostlarımızın, yol arkadaşlarımızın iyi bildiği bir şeyi bu kürsüden sizlere ifade edeceğim. Böylece bütün vatandaşlarımız da duymuş olsunlar. Ben Ekrem İmamoğlu ile baba oğul ilişkisi gibiyiz. Baba oğul ilişkisi gibiyiz. Kendisi C H P'nin evladı olduğu kadar benim de evladımdır. Ona sahip çıkmak benim de boynumun borcudur. Şimdi yan kesici saraylara sesleniyorum. Çekin arabanızı. Bu kantar sizi çekmez. Çekmez. Erdoğan'a da insani olarak, Erdoğan'a da insani olarak bir şey söylemek isterim. İhtiras doymak bilmeyen bir canavardır. Bir daha ifade edeyim. İhtiras doymak bilmeyen bir canavardır. İhtirasının esiri olma. İhtirasına teslim olma. Kin kusma ve öfke kusma. Adaletli olmaktan, adil olmaktan ayrılma. Sana öğretmediler mi adaletin ne olduğunu? Sana öğretmediler mi dürüstlüğün ne olduğunu? Sana öğretmediler mi kucaklaşmanın ne olduğunu? İhtirasına teslim olma. İhtirasına teslim olduysan, oluyorsan ki oluyorsun, süren dolmak üzere dört beş ay sonra her şeyi göreceksin.